Ne o deli? Tamam mı?
Deli K.
Deli K, sana da teşekkür ederim.
Deli Kadir.
Antepli teşekkür ederim. Antepli sana yine teşekkür ederim kalp için. Yılmaz Adil'e de buradan teşekkür ederim.
Küpeli'yi dövdü mü diye soruyor hepsi.
Hayır, küpeli elimize geçmiyor arkadaşlar, geçmez. Onu <laughs> o gitti arkadaşlar.
O Bursa'nın oğlu.
Gidenlerden gitti. Antepli gül için teşekkür ederim Antepli.
Kalp için de teşekkür et.
Kalp için de teşekkür ederim Antepli. Antepli yine teşekkür ederim. Esmer. Sana da teşekkür ederim kalp için.
Antepli.
Fehmiye, Fehmiye de teşekkür ederim.
Rıdvan Bey. Rıdvan Bey.
Kim?
Rıdvan.
Rıdvan Bey'e de teşekkür ederim.
Hanu Ağa.
Poyraz'a da teşekkür ederim. Hamo Ağa'ya da teşekkür ederim.
Yılmaz Adil.
Yılmaz Adil'e de teşekkür ederim buradan. Selamım olsun.
Poyraz.
Antepli sana yine teşekkür ederim kardeşim benim.
Mahmut T.
Mahmut T'ye de selam ediyorum. Direkçi Celal'a da selam olsun. Direkçi Celal'a buradan. Kaybım de ona da selam olsun. Emre Keklik mi dedi ne?
He.
Emre Keklik'e de selam olsun buradan. Müslüm kalp için teşekkür ederim kardeşim benim. Rıdvan Bey sana da gül için teşekkür ediyorum. Yılmaz Adil kalp için sana da teşekkür ederim Yılmaz Adil. Yine teşekkür ediyorum Yılmaz Adil. Kaybım sana da selam olsun. Yılmaz Adil'e yine teşekkür ederim. Hepiniz benim başımın tacısınız kardeşim benim. Metin Öz Özkan'a da buradan teşekkür ediyorum. Metin Özkan.
Eyüp.
Bana
Eyüp Müslüm.
Fehmi'ye teşekkür ediyorum kardeşim benim kalp için. Yılmaz Adil Gül için teşekkür ederim. Adamsın reis, sen de adamsın kardeşim benim. Biz zaten hep adamık da işte bazı adam olmayanları Beyhan teşekkür ediyorum sana da kalp için. Karşımıza tutturdular orada. İşte bazıları da arkadaşlar adam belli, ne diyeceğiz işte adam değil ama ne yapak? Oturduk bir sefer karşılarına. Yoksa bunlar benim karşımda oturacak adam adam da değiller ha arkadaşlar.
Memleket Gaziantep. Az okuyamadıklarımı şey et bacanak. Çoğu bir tane cimri bacanağım var dedim ya. O da yanıma geldi. Oturup okuyamadıklarım var, sen de oku da diyeyim. Şey, P K atmayacağım kardeşim ya.
Yerim derdi.
Kaybım de. Teşekkür ederim kalp için. Küpele her yere gel ya, her yere. Şeref Kavlak. Şeref Kavlak'a da buradan selam olsun. Baran'a da Baran'a da çok selamım olsun buradan.
Baran.
Küpeli adam mı? E sen de adamsın. O adamsa.
Sen de büyük adamsın.
He, demek ki iyi adamsınız. <laughs> Şeref Kavlak. Sana kardeşim buradan kalp için teşekkür ederim. Küpeli adam yazan var ya bir tane arkadaşlar. Aynı yerdeler. <laughs> Sen de iyi adamsın oğlum. <laughs> Vallahi sen de iyi adamsın. <laughs> Emre Tuncer. Teşekkür ediyorum Baran.
Baran.
Teşekkür ederim gül için. Allah'ınızı seveyim sizin. <laughs> Adam değiller. <laughs> Allah razı olsun. Sen de hep gül kardeşim benim. <laughs> Ya, ya vallahi tam gülecek laf söylerler. Ben de ne güleyim arkadaşlar. Yok ben yemem.
Al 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 yersin yersin.
Lan oğlum Antep baklavası yenmez mi?
<laughs> Şeref Kavlak selamım olsun.
Bu sarı burma mı oğlum?
Kalp içinde çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bu sarı burmadan mı ya? Gelin gel gel. Reklamına baksana. Sarı burmaya da teşekkür ediyorum. Adam baklava göndermiş bize.